Şanlıurfa'mızda istihdama katkı sağlayacak olan iki adet fabrikamızın yapımını tamamladık. Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'ın girişimleriyle yapılan görüşmeler sonucu Haliliye Belediyesi olarak iki adet fabrikanın yapımını üstlendik. İlimizde gençlerimize iş olanağı sağlayacak olan fabrikaların yapımında hızla sona gelinirken bu fabrikaların işletilmesi için protokol imzalandı.
Şanlıurfa'mıza bir fabrika daha kazandırdık. Allah'ın izniyle Can Polat abimize de teşekkür ediyoruz. Bir nevin gençlere bir sürü faydası olur. Bir sürü gençlerimiz e, iş sahibi olur. Böyle fabrikaların açılması, böyle belediyemizin de böyle görüp fabrika açması daha güzel oldu. Can Polat abimize de teşekkür ediyoruz.
Organize Sanayi Bölgesi Ayakkabıcılar sitesindeki fabrikalar Şanlıurfa'mıza, Haliliye'mize, gençlerimize ve sanayimize hayırlı olsun.